Kanka seni de gördüm. Sen bir çök yere.
Enemy down.
Kardeşime girdim. Arka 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 arka. Şuraya şuraya dur. Bomba attım, aman dikkat. Hadi bakayım.
Enemy down.
O bomba çok iyi değil miydi abi?
It's black and white.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da ban sonrası ilk gameplay. Bu arada adam mı indi? Tam oraya bir takım indi bu arada aşağıya. Ee, ban sonrası arkadaşlar ilk gameplay'imi atacağız. Bu arada dört x dört x buldum. Abo neler diyorsun oyun sen? Bunu M S K S takarım ben. Şuradan bir iki adam indiririm herhalde. Ne diyorsun? Hepsine en az on binde falan vuracağım.
Enemy down.
Aramız sarı bayıldı. Benden gel istersen sen de.
Enemy. Enemy down.
Deli gönlüm de bayıldı. Son iki kaldı. Ee, biri şurada.
Enemies ahead.
Biri de benim önümde.
Enemy down.
Bu da bayıldı. Son bir. Son ikisi burada bir yerde büyük ihtimal.
Enemy. Enemy down.
Bittiler be ya. Neyse beyler, ban sonrası ilk oyun. Ciddi olarak söylüyorum yani. Şaka maka değil, ciddi olarak ilk oyun gençler. Direkt squad girdik. Yani en azından dediğimiz doğru olsun dedim diye düşündüm ve direkt ilk oyun diye videoya girdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hastayım ama Allah abi be ya ne yapıyorsun? Hastayım ama ben yine de size video çekmeye çalışıyorum gençler. Değerim bilin abi. Her gün video atmayı açıkçası yani çok istiyorum. Ee, hem kanal için hem de sizler için de bence iyi olur yani severek izleyenler için. O yüzden her gün video... Abi neyse her gün dur ya, şu mermileri alayım ben. Tamam be. Tamam hadi gidelim. Ha, adamlar sıkıyor lan. Nereden sıkıyor burada yıkanlı? Buradan gözüküyordur ya.
Enemy. Enemy down.
Bunlar bot be ya. Abiye basacağım. Hemen geliyorum Çoldur abi. Sen bekle beni. Alana bakayım. Alanda e, Torgun aslında içinde yani bir nevi adamlar atlamıştır. Çünkü benim planım buraya atlama sebebi burada araç olmasıydı arkadaşlar. Araçla hızlıca buraya basmak içindi. Var abi adam. Ha, duydun mu? Arka evde kırmızı. Lan bu evde bu bu. Gel benimle.
Pompik deme, pompik deme. Ha sen misin? Şimdi bunlar da zaten. Bunlar direkt önde abi. Ben bunu lootuna bakayım. Sen onun lootuna bak. Ben burada bayağı güzel loot buldum da şu M on altı yerine bunu alayım. Bombayı alayım. Sisi alayım falan. Tek bunu duymadım ama ben ya. Birkaç ayak sesi var. Tek bu yoktu ki. Benim duyduğum ayak sesi bu olamaz ya. Kırmızıdaydı sanki benim duyduğum ayak sesi. Videoda arkadaşlar burnumuzu çekmekten başka bir şey yapmıyoruz değil mi ya? Neyse direkt arabaya basıp gidelim, olmazsa ben sanki burada bir üç ayak sesi falan duydum en az.
Enemy. Enemy down.
Oğlum bana versene be ya. Sonunda bir sprey atabileceğim silah abi. Yani sonunda dört x ile beraber on numara kullanırım ben şimdi bunu. Hadi biz de gidelim arabaya çıkar. Şu A K mermisini değiştireyim. Eyvallah bebeğim. Şimdi şu taraftan doğru gidebilirim aslında gençler. Veya dur ya, adamların uçağa göre hareket ettiriyorlarsa hem şu taraftan gideriz hem oradaki arabayı da alırız. Yapacak bir şey yok zaten P U B G Mobile'de de olan bir şey. Bazıları banlıyor ama ben bunu bir günlüğe çıktı benim ban sürem. Eğer bir daha yersem sanırım bunun süresi kaça çıkacak lan? on yıla bir hafta olabilir, bir ay olabilir veya on yıla çıkabilir.
Enemy.
Ben videolarda yorumlara baktım arkadaşlar.
Enemy down.
Bana on yıl demişsiniz.
Enemy. Enemy down.
Bir dahaki yersen on yıl falan demişsiniz ama hiç fikrim yok açıkçası. Bir daha var orada. Gördüm ben de. O yüzden inşallah bir daha ban yemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar bana em-, e, bir şey diyorlar, emülatör falan diyorlar. Umarım yakın bir zamanda uygun,
Enemy. Enemy down.
uygun koşulları sağlayabilirsem arkadaşlar, e, bir handcam videosu çekmeyi düşünüyorum tabii ama bunun için çok şey lazım. Daha tripod falan almam gerekiyor gençler onun için. E, umarım bir zamanda alacağım. Yani sizin de seveceğiniz bir içerik olur bence. Gel bakayım buggy'leydi. Hop. Ondan sonrası ilk oyunda yüksek kiralardık iyi olurdu ya. Ne bileyim böyle direkt rush atıyorum ama yine de ya direkt stadyumdan geçseydim adamlar stadyuma atlasaydı daha keyifli olurdu ama direkt stadyumdan geçmiyordu. Ben biliyordum abi adamlar stadyuma atlamaz. Stadyum üstünden geçerken bile atlamıyorlar. Stadyumdan geçmesi adamlar bırak stadyumu, stadyumun on metre bile yakınına atlamazlar yani yüz metre yakınına. Ben dedim ki abi o zaman boş ver stadyumu, şuraya atlayayım, arabayı alayım, rushlayalım. Ve şu an plan takır takır işliyor ama şu arabayı alalım oğlum, seni burada vururlar lan. Gel.
Adam sıkıyor be. Kardeş sakın vurmayın birbirinizi. Biz direkt geliyoruz size. Merak etmeyin. Drop mu var orada? Adam nerede lan?
Enemy down. Enemy.
Canı bir.
Enemy down.
Helal. Bunlar da aa burada farklısı bir lan bu. Ben bunu bitireyim abi direkt. Neyi var bunun? Ee, bunda da böyle şeyler var. Roketler varmış. Roketler almayacağım. Yani sevmiyorum da. Kullanmıyorum da. Bu arabanın benzini var mı? Gel bununla gidelim. Farkındaysanız oyunda hep bu şekilde oluyor gençler. Bir şey yapıyoruz. Sonra adam aramaya koyuyoruz. Ee, <laughs> full adam arıyoruz. Bulursak vurabiliyorsak vuruyoruz. Genelde vur. Aha.
Enemy. Enemy down.
Ya bu botmuş da buna gerek yok ya. Ya. Bitir ama istersen ya. Bitireyim ben onu. Yedi. Abi iki kişi alanı öldü ya. Botlara bak, alanı ölüyorlar. Oğlum adamın alanı niye ölüyorsunuz lan? İnşallah drop'a adam gelir de burada biraz daha kill alırız gençler. Hemen şöyle bir çarpalım abi. Bir A W M. A W M'yi ben alabilir miyim ya? Teşekkür ettim. Şimdi M dörtte üç x'e geri döndük gençler. Gel. Şimdi şu an geçebileceğim en güzel yer arkadaşlar. Alanın ortasındayız aslında. Stadyumun tepesine çıksak stadyumdan her yeri görür müyüm lan? Veya Rozhok Tepesi. Hangisi daha iyi olur? Rozhok Tepesi şu an Red Zone'da. Ne diyorsunuz ya?
Enemy.
Gerçek adam bu arada.
Enemy down.
Gerçek adam, gerçek adam bu.
Enemy down.
Bununla baydım abi evdeki. Ben bomba atacağım içeri bir tane. Bombacı mülayim çekti bombasını. Şu aradan bir bomba. Bir de tutuyormuş abi. Şuraya şuraya dur. Bomba attım, aman dikkat. Hadi bakayım.
Enemy down.
O bomba çok iyi değil miydi abi? Ben bunu tavalarım lan. Yumruklarım hatta, dur. Dur yumruklayacağım, yumruklayacağım.
Enemy.
Aga be ya. Kes kes önceki yerleri kes abi. Ee, adamı tavaladık bildin. Arkadaşlar ne ya?
Enemy.
E şunu hemen can basalım abi. Ama Rezon'a düşmeyelim abi. Rezon'a dikkat. Rezon dikkat. Bu adam neydi lan böyle bot gibiydi. Ha, iyi ki Rezon'a düşmeyek dedim ya. Neymiş? Neyse Rozhok Tepesi'ne doğru çıkalım arkadaşlar. Bir Rozhok Tepesi'ne adamlara vurabiliriz belki. Neyse ben adam birini gördüm zaten. Şimdi onun kafasını indiririm ben, izleyin. on saniye verin bana sayın abi. on tam yedi kaldı, beş kaldı herhalde. Kaç kaldı? Dur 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 baştan say. Adam şu an kadrajımda değil beyler. Kadrajıma girdi. Aga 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 aga.
Enemy down.
Aga ne yapıyorum be ya? Ölmedim ölmedim. Tamam tamam yaşıyorum oğlum. Ben Bay Doğan'ım be ya, öyle kolay kolay ölür müyüm? Kolay lokma mı sandı bu beni, arkalıyor falan ama yani. Kanka seni de gördüm. Sen bir çök yere.
Enemy down.
Abi mükemmel çökmedi mi ya sizce de yere beyler? Siz ne diyorsunuz abi? Abi bence adam oyunu silmeli. Siz ne diyorsunuz bence? Yani o çöküşten sonra oyunu silsinler abi. Ben bunları vururum lan bir dakika. Lan oğlum. Yine bayıldı be ya. Hadi bakayım.
Enemy down.
<laughs> Neyse gene benim elime A W M A W M vermeyin gençler. iki bin iki yüz hasar bulmuşum abi. Bence güzeldi gençler ve güzel bir win aldık. on dokuz killi, yani zaten amacım da ne arkadaşlar? Sizlere güzel yüksek killi winler çıkartabilmek. Arkadaşlar umarım siz de video beğenmişsinizdir. Ban sonrası ilk gameplay'de bence güzel bir video çıkarttık. Umarım siz de video beğenip adam kanala abone olursunuz. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun gençler. Video beğenmeyi unutmayın. Benim de bir de A W M A W M vermeyin. Hadi neyse fazla uzatmayacağım sözü. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.